Merhaba arkadaşlar, bugün Spider Part 2 oynuyoruz. Bu arada arada böyle ekranıma bakıyorum, pardon. Yine böyle başlayacağız. Arkadaşlar biraz mikrofonumda benim şöyle bir şey var. O yüzden ona aldırış etmenizi önemem. Bismillah. Yani örümceğin tam olduğumuz yerde olması biraz hoş değil. Hiç hoş değil. Bu arada arkadaşlar kuzenimle oynuyoruz diye hatırlıyorum. Şu an kuzenimin de buralarda bir yerde olması lazım. Hiçbir şey yapamamışlar. Çok iyi. Bir şey yapamamışlar. Şurayı açtılarsa güzel. Tamam, yapmışlar ya. Sarı anahtar burada. Ha, sadece kargaya ihtiyacımız var. Ondan sonra buradan kaçabiliriz. Tamam. Kargayı arıyoruz. Bir tane not var. Kırmızı anahtara saldırmasıyla anladım. Şu an karga mor anahtardan da önemli. Çünkü birinde mor anahtar var zaten. Çocuk bir şey aldı. Kargayı aldı çocuk. Çocuk karga... Bismillah. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Örümcek bize taktı. Kahretsin, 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 kahretsin. Örümcek bize taktı. Evet, kaçıyoruz. Hemen kaçtık. Bu arada arkadaşlar kuzenimin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın ve bana da abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayınız. Şu an kuzenimle oynuyoruz demiştim de kuzenimi göremedim. Bu arada onun sesini duyamazsınız. Bir dakika izleyeceğiz. Şu an arkadaşlar onda kastığı için şu an Mina X'la bakın. Şöyle bir tipi var. Göstereyim. Bu şu an benim kuzenimin avatarı. Zaten sadece ona ulaşabiliyorum. Aa, kendime ne oldu lan benim? Şu an mor bir yerdeyiz. İzleyemiyoruz. 3 dakika var. Sanırım 3 dakika bekleteceğiz. Bu çocuk kaçmamış. Başka? Bir tek bu çocuk var. Çocuk kaçıyor. Kaçtı. Tamam. Şimdi oyunun bitmesini umuyorum. Arkadaşlar oyun bitmiyor. Bu arada arkadaşlar küçük arkadaşlarımız izleyebildiği için kanı gösteri kapattım. Bu arada sakın şu ekran etkileşim düğmesini kapatmayın. Çok kötü oluyor. Sakın. Oyunu oynayamıyorsunuz. Kapı bile açamıyorsunuz. Oyunda sadece örümcekken eğlenceli oluyor bir de. Şu an 3 dakika bekliyoruz. Ben şu an burada takılıyorum.
Bazı kişiler yok olmaya başladı. Şu an çok tuhaf şeyler oluyor. Saçma sapan şeyler oluyor. Yeminle videonun şeyini neydi lan? Süresini uzattı bu olaylar. Bakalım. Ben şu an bu Billy var. Bu Billy. Billy karakterini almış, kafasını değiştirmiş. Arkadaşlar böyle beklemiyorum. Ben size dükkanda bazı şeyler göstereyim en azından. Burada 2x örümcek şansı var. Örümcekken her kişi öldürdüğünüzde 5 puan geldiği için örümcek çok gerek yok. Varsayılan yani benim kendi kostümüm. Onu ben takmıyorum. Asker var. Aldım. Zombi güreşçisini de aldım. Astronotu da aldım. Ama en ilerlerde zencefilli ekmek. İşte bu bende var. Ben ise şu an iskeleti almayı çok istiyorum. Robux'suz yapmaya çalışıyorum. Çünkü yani çok bilindik bir oyun değil. O yüzden Robux vermeden yani kendi içimde yapmak istiyorum. Yani Robux'un da herkes pahalılığını biliyor. Tabii Robux'un da var bayağı. Ama neyse. Zaten iskeletten iskeletten başka da çok değerli bir şey yok bana göre. İskelet çünkü çok güzel. Öbür günleri saçma sapan. Ama eğer oyuna yeni başlıyorsanız öyle ilk aldığınız parayla hemen askeri, robotu falan almayın. Biriktirin. Ben de şu an sadece asker, zombi güreşçisi, astronot bir de zencefilli ekmek var. Evet, zamanımız dolmuş mu? Hemen bakalım arkadaşlar. Kaçmıyor lan. Ne oluyor? İşte arkadaşlar ben bunları gıcığım. Yeni geliyorlar. Kapı açık, görmüyorlar sanki. Sanki görmüyorlar. Sanki kör oldular. Herkes onların çıkmasını bekliyor. Ama onlar çıkmıyor. Tam çıktı. Bence şu an izlediği... Aa, bir tane kız var. Kız çıktı bak. Adam da çıktı. Oh be. Sonunda. Arkadaşlar umarım örümcek oluruz. Size örümcekken de oynamayı öğreteceğim çünkü. Bu arada arkadaşlar 3. bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya gerçekten çok fazla beğeni atmanız gerekiyor. Nedeni ise farklı oyunlara geçeceğim. Yani hem de 3. videoyu kuzenimle, o da kendisi YouTuber. Şu an göremedik kendisini. Sesini de duyamıyoruz ama o videoda sesini de duyacağız. Kendisini de görebileceğiz. Yani bunu istiyorsanız beğenmeniz, abone olmanız ve yorum atmanız lazım. Daha doğrusu yorum atmanıza gerek yok. Sadece yorumlardan olsun deyin. Yap abi deyin öyle ya da yap kardeş deyin. Yani benden büyükler de izliyordur. Yaşımı söylemeyeceğim.
Evet. Bana girdi. Bana bakmayın arkadaşlar. Şu an iğrençlik. Hemen oyumuzu gönderelim. Arkadaşlar şimdi biz burada bekleyeceğiz. Saniye 9 dakika 30 saniye olduğunda bir şey olacak. O sırada ben de şurada size göstereyim. Üstten atlamanızı tavsiye etmiyorum. Şu an kullanma kılavuzu gibi hissediyorum kendimi. Şuradaki web tuzağı diye bir şey yazı var ya. Onlar örümceğin ağası. Onları yakalayanları hızlıca öldürebilirsiniz. Üstten atlarsanız biraz yavaşlıyorsunuz birkaç saniye. Şimdi ben hemen onları avlamaya gidiyorum arkadaşlar. Birini gördüm. Birini gördüm. Birini şu an yiyorum. Yiyorum. Kız kaçmadığı için. Şu an çok atımlı bir şey oldu. Gerçekten çok atımlı. Çocuk atlasana. Ben niye atlamasını istiyorum ya? Ben örümceğim. Bakın yavaşladım. Bir dakika. Çocuk mu gördüm ben? Bir dakika ya. Arkadaşlar şu çocuğa gıcığım. Buraya girenleri çok kolay yakalayabiliyoruz. Ama örümcek mi yoksa şey mi zor dersiniz? Örümcek daha zor. Bence. Çünkü örümcek olduğunuzda sprey falan sıkıyorlar. Arkadaşlar bir kere örümcektim. Bir kişiyi yakalayamamıştım. Hemen dalga geçmişlerdi. Sonra ben o çocuğu yakalamıştım dalga geçerken. Sonra sprey sıktılar. Yani her türlü benimle dalga geçmişlerdi. Yani o yüzden biraz daha örümcek olunca hem... Abi bu kadar noob olmanızı beklemiyordum. Arkadaşlar oyun bu kadar gerçekten kolay değil. Baksanıza kaçtı zaten. Bu arada canınız yani bekledikçe canınız şey oluyor. Mahmut mu? Burada kaldın koçum. Evet seni dedik. Bu sanırım sondu. Daha var mı? Bu arada ne kadar kişi öldürürseniz o kadar şeyiniz oluyor. Paranız. Kişi başına 5. 5 para. Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum. Herkes noob çıktı. Sanırım bu da sonuncu. Kimse sonuncu olmuyor. Ve bu benim canımı sıkıyor. Aranayalım. Birini gördüm. Kapıyı üstüme kapattı. Aa, önümden mi? Ne oldu lan? Bu arada buradan şey olmaları gerçekten zor. Buradan kaçmaları. Web tuzaklarımdan bir tanesini koydum.
Kızın elinde bir şey mi var? Bu arada kızın kaçması için o web tuzağına yakalanması lazım. Birisi web tuzağına mı yakalandı yoksa? Sen mi yakalandın bakayım? Seni yiyeceğim. Kızı hapur hapur yedik. Evet, şu kızı da yiyelim hemen. Bu arada arkadaşlar şu an erkekler değil de kızlar kaldı. Bu arada arkadaşlar sizce Roblox'ta en çok erkekler mi oynuyor, kızlar mı oynuyor? Bence en çok bilemedim. Çünkü iki taraf da çok oynuyor yani. Ama sanırım erkekler biraz daha fazla oynuyor. Çünkü genelde YouTuber sayılarında erkekler Roblox'ta daha fazla. Yani kızlar da var. Tabii onlara YouTuber'da deneyebilirsek birkaç aboneliklere. Tabii şu an biz de YouTuber'ız öyle. Ama neyse. Biz de yakında büyürüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Spider'ın yeni bölümüne gelmek istiyorsanız tekrar hatırlatıyorum. Abone ve like atmayı unutmayınız. Şurada saklanacağım. Bir şey gördüm. Şu an sanırım sadece şu kız kaldı. Oyunu kaybetmek istemiyorum yani. Çoğu kişiyi öldürmem lazım. Bir iki kişi kalabilir en fazla. Abi böyle bekliyorlar bekliyorlar da sanki yakalayamayacakmışım gibi. Zaten çoğu kişiyi öyle öldürdüm. Kapıyı açtılar mı? Şu an daha burayı açamamışlar. Merdiveni şuraya koyamam şimdilik. Arkama baka baka gidelim. Uzaklaşıyormuşuz gibi. Neyse evin içine gidelim. Şu an bir tane noob kız. Bismillah. Korktum mu lan? Örümcek olmama. Yakaladım. Hem de bir güzel yakaladım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyunun en sonunda eğer kapıyı açabilirlerse orada bekleyeceğiz veya oraya ağ koyacağız. Bu sayede korkacaklar. Yani bir kişinin veya iki kişinin feda olması gerekecek ve kimse de kendini feda etmiyor. Oyundan biliyorum, sürekli ben kendimi feda ediyorum. Açalım. Pili koymuşlar. Patlatmışlar. Şu an ne durumdalar bir bakalım. Ona göre ağ falan koymalıyız. Bu arada oyunun başından beri hala 7 tane web tuzağımız var. Yani çok ekonomik bir şeyle gidiyoruz. Hemen. O kapı kendi kendine mi açılıyor?
Kız biraz yamulsa bakın neden geçemediğimizi de anlatayım. Şuradan biz çıkıyoruz. Bu mor taraflardan örümcekler çıkıyor. O yüzden şimdi ben size mor tarafları göstereyim. Buralar. Yani mor taraflarda mesela kız burada bile dursa ben onu yakalamayacağım. Çünkü bakın ben oraya gelemiyorum bile. Bu da oyunun bir bug'ı diyelim. Ama oyun güzel, tavsiye ederim. Birini gördüm. Kaçma. Yakalayacağım birini. Heh. Sonunda şu kız. Oha. 20 saniye boyunca beni etkisiz hale getirdi o kız. O kızı yiyeceğim. Neyse oradalar şu an. Ama bu oyunu onlara bitirttirmeyeceğiz. Yani belki biz yani kaçmalarına izin vermeyeceğiz. Öldüremesek bile kaçmalarına asla asla izin vermeyeceğiz. İşte o kız. O kız. O kız. Beni korkutabileceğini mi zannettin öyle? O şeyin dolmadığını biliyorum. Ben de burada beklerim. Bu arada saniyeleri azaldı. Ve hala kaçamadılar. Hii! Son hamle. Bir dakika. Bir dakika. O açmadan benim hemen gitmem lazım. Düştüm. Şu an iki tane A koymamız gerek. Aha bir dakika, biz buradan çıkabiliyor muyuz? Elinde sonunda birileri aslında buraya gelir. Mantıklı. Neyse biz burada pusu kurmayalım. Pusu kurarken bunlar kaçarlar. 2 dakika kaldı. Yenilmememiz lazım. Onları kaçırmamamız lazım. Kızlar yer değişmiş. Hii, sarı anahtarı da buldu kız. Şimdi ben de buraya web tuzaklarıyla donatırım. Sonuçta baştan beri ne kadar web tuzağı biriktirdiğimizi siz de gördünüz. Her yere böyle koyarız. Böyle her yere koyarsak. Sık. Ama biz yerken sıkmaları biraz acayip değil mi? Hii, kaçıyorlar. Kaçmalarına izin vermemeliyiz. Arkadaşlar kaçıyorlar. Şok oldu bir tanesi. Hadi hadi hadi. Şu an koşa koşa gitmek istiyorum oraya. Bir tane nop var. Oh, noplar gidene kadar ben oraya geldim. Kızı yak. Oyun bitti. Umarım biz kaybetmemişizdir. Ama arkadaşlar sprey olmasa kazanmıştık. Ve günün son turundayız. Bu sefer örümcek olmak kesinlikle istemiyorum.
Bu arada arkadaşlar artık Roblox'ta birilerine banlamak istemeyeceksiniz. Çünkü artık kalıcı ban geldi. Onu da haberini vereyim. Artık birilerine banlamayın çünkü düşman edinmeyin. Ben bu oyuna bir girdiğimden beri, yani Roblox'u ilk başladığımdan beri sadece bir kişiyi banladım. Onu da kendi hesabımda değil kuzenimin hesabında banlatmıştım. Yani asla ama yapmamalısınız. Önermem. Bakalım kime gelecek. Ama arkadaşlar kostümüm çok şirin değil mi? Şu kıza geldi. Hızlıca hemen oyunu bitirelim. Neyse ki notlar yok. Notlar olsa üzülürdüm. Ama biraz da artık şeyler var. Arkadaşlar bu arada şu adam Rainbow Friends'teki adamın aynısı. Rainbow Friends'teki adam sadece bu gömleği değil, bir ceket giyiyor, bir de gözlüğü var. Gözlüğü de güneş gözlüğü. Yani bu da aynı evrende olduklarını gösteriyor. İkisi de ormanda geçiyor. Yollar var, gizemli şeyler var. Bir teori videosuna ihtiyacımız var. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Sürekli Rainbow Friends'te bir de Spider'de bir kişi sürekli şu oy verme kısmında oy vermiyor. Ya veriyorlar ya da vermiyorlar. Çekten birisi oy. Çekte Rus var. Skip yazıyorlar. Evet ve başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada sesim kötü geliyorsa yorumlardan yazın. Çünkü ona göre mikrofonumu değiştiririm. Kırmızı anahtar. Koş koş koş. Şu an 30 olmasını istemiyorum. Merdiveni buldular. Neyse ki merdiveni noplar bile anlayabiliyor. Neyse ki bunlar nop değil. Pil var. Şu an çok kritik. Uy, çeki şey de var. Sanırım dışarıda bir şey gördüm. Arkadaşlar oraya gitmek çok büyük bir mantık hatası olacak. Ama benim gitmem gerek. Çünkü mavi anahtarla açmalıyım kapıyı. Kapıdan ne çıkarsa artık. Bombayı almışlardır umarım. Ve yeşil anahtar. Bombayı almışlar mı? Burada bir şey var mı? Burada karga var. Her şey her yerde. Sen bunlar bombayla açmış. Şurada şey var. Onu da unutmayalım arkadaşlar. Koş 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 Uras koş.
Tamam. Umarım. Uy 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 uy, bana mı taktı? Kız bana mı takıyor? Oraya ağ koyup yapabileceğini zannetti şapşal. Şurayı açayım hemen. Ben de kızın yanına gideyim. Yapabileceğini zannediyor. Aa, arkadaşlar ağ koysanız bile olmuyor. <gasps> Sarı anahtar. Bir kızda pil var. Bir dakika, örümcek yanımızdan geçsin, ben hemen kaçacağım. Bombayla patlatmışlar mı? Görülmüyor da. Koş koş koş. Bombayla da patlatmışlar. Şimdi ben o şeyi alayım arkadaşlar. İsmini unuttuğum şeyi. Umarım beni takip ediyordur. Ben de çünkü beni takip etsin ki kız da pili koysun. Şu an çok iyi bir takımız. Ve daha 8 dakikadayız yani. Düşünün. Kız almış. Şu an bir tahminim var. O şeyin nerede olduğunu çok merak ediyorum. Kızda sprey var. Peki anahtar nerede? O anahtarla umarım açmışlardır. Çünkü kız biraz sanki noob gibi geldi şu Robux'lu olan. Öbürü Robux'suz ama pro. Robux'luların da şöyle bir sıkıntısı var. Her şeyi Robux harcadıkları için şu anda kendimi riske atamam şu an. Gel. Gelme lan. Neyse. Ben de en azından kızın kaçması için yol oluşturmuş olurum. Kızın yanına gideyim. Şu kapıyı açamadım. Aç. Pil koymuş. Oradan ben kaçarım yalnız koçum. Hii, kahretsin. Geliyor. Arkadaşlar yenildik. Yenildik. O kadar uğraştık ve yenildik. Vah. Arkadaşlar şimdi izlerdik ama yapamayacağım. Yani sizin de vaktinizi boşa harcamak istemiyorum. Sonuçta yaz tatilindesiniz. Ve videomuz kapanıyor. Kötü bir şeyle. En azından onlar kazanır. Ve bay bay.